Evet, Rimworld yedinci sezon elli altıncı bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölümde ne yaptık? Bir önceki bölümde güneşi engellediler abi. Gittik onlarla çatıştık. Tamam, dur şimdi onu bir göstereyim hemen. Tam olarak nerede olduklarını pek hatırlamıyorum ama şurada, şurada bir yerdeydi ya herhalde. Ya burada ya buradaydı. Gittik abi onlarla çatıştık. Güneşi engellemişler. Onu çözdük. Mert'i getirdik. Ölüm uykusuna yapıştırdık direkt. Ali yaralandı arkadaşlar Ali. Kalibraba'yla Ali'nin V S'sinden. Ya Ali çok sağlıklı çıkmadı bu kavga içerisinden. Onun dışında da bir şey yapmadık arkadaşlar. Yavaş yavaş işte build'ler devam ediyor. Biraz orayı, biraz burayı yapmaya çalışıyorum. Ee, onun haricinde de onun haricinde bir şey yapmıyorum. Öyle. Onun haricinde bir şey yapmıyoruz. Buraya bir şeyler yaptıracağım ama henüz değil arkadaşlar. Şimdilik bir çoklu analizörden bir girdim. Şunu çünkü eşyası yeni bitti. Bundan acaba bir tane daha yapsam mı? Yani bir sorgulamıyor değil insan. Şuraya diyorum ki bir zemin atalım yani artık. <clears throat> Değil mi? Güzel olsun yani. Sonuçta mekanımızın girişi olacak orası. yirmi de çok abi ya. Vallahi çok ya. Şimdi şundan yirmi ile bir yapsam var ya bana çok su dört bin ne kardeşim ya. dört bin. Evet. Bunu değiştiremiyorum. Bunu değiştiremiyorum. Aha. İşte bu. Tamam işte bu. Hepsinden var abi. İşte bu. Tam olarak budur. Vallahi işte bu. Tamam. Oraya zemini yaptırdık arkadaşlar. Geri kalan her yerde zaten zemin tarzı bir şey olduğu için çok fazla gerek olmadığını düşünüyorum. Bura çöp, çöpün içerisinde yol mol yaptık. Hani üstünü kapatmıyorum falan. Ben, ben de farklıyım. Benim de kafalar farklı çalışıyor. Bakalım ne olacak? Buradan nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Şu daha kendine gelecek de iyileşecek de falan. Bu, bu çok sıkıntılı. Yani şimdilik şu ağaç işini bitiremedik arkadaşlar. Bu ağaç işinden gerçekten çok sıkıldım. Yani bu yapsalar ölürler miydi? Anladınız mı? Demek istediğim o.
Bitmiyor yani. Ben bunu, bunu yap demezsem bu gelip de bunlarla uğraşmıyor. Bu bunlarla uğraşmayınca ne oluyor? Bura böyle kalıyor. Çünkü çok fazla inşaat var. Çok fazla da yok aslında ya. Bilmiyorum bunlarla niye uğraşmıyorlar. Basit inşaat bir de bunlar. Gen çıkartıyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Genetik işlere giriştik. Ama genetik işlerin sonucunda açlık inanılmaz derecede çok artıyor. Hani öyle bir sıkıntısı var genetik olaylarının. Sonuç itibariyle ne yapacağız genetikte onu da bilmiyorum ha. Gerçekten bilmiyorum. Kanka sen uyanınca gelirsin. Oradan buraya gelene kadar uyanınca. Gelirse durdururuz tekrar oyunu. Şimdilik şöyle bir zırh falan da hala üretmedim ya. Benim eşekliğim çok var da işte. Durun bakalım. Hakkımızda hayırlısı. Bura mesela kahve ağaçları yetiştirecek. Aha geliyor. Dur. Hemen yapıyor çünkü. Bunlar bitsin. Bunlar. Bunlar çoluk çocuk işi yani. Tamam. Şurayı da bak gel. Kit. Yapmıyorsan. Sen de yapmıyorsun. Kim yapar? Sen oradan devam edersin be. Çünkü zaten bir şey yok arkadaşlar hani. Yapmıyorlar, yapmıyorlar. Allah'a yapmıyorlar yani. Şunları bitirmiyorlar ya. Şuraya bak ya. Şu anda haline bak ya. Ne kadar kaba. Allah yanlış yaptım. Şuradan şöyle götürelim bunları. Şeytan ipliği işine de girişeceğim ama işte bitirmiyorlar ki. Ek gelirin dibine vuracağız arkadaşlar ama vurdurmuyorlar. Neden? Tilted Soil yapılmıyor abi. Bilmiyorum. Bu modla alakalı büyük ihtimal. Modun öncelik olayı çok düşük veya Oxygen Not Included gibi olaylara öncelik verebilme özelliğini getirseler daha tatlı olabilir. Mesela şurayı daha önce yap gibisinden bir şey verseler güzel olabilir. Umarım bitirdim. Vallahi bitirdim. Tamam. Tarlamızda artık herhangi bir yapılmayan bir yer kalmadı. Hop hemen çıt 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 bitirecektir abi buraları. Eminim buna. Bitirmezse gerçekten ayıp. F O V işsiz bir şekilde geziyormuş. Nasıl işsiz bir şekilde gezebilir? Onu da Anlamadım da neyse bakalım hadi işsiz geçsin. Şura yapılmadı. Mesela şuna desem ki gel kanka, bu çocuk yemek memek uyku falan. Çocuğu mutlu edin lan. Şuralarda acaba tıbbi araç gereç yapmayı açmadım. Tıbbi araç gereç yapmayı neden açmadım? Çünkü bak yangın çılgınlığı olmaz. T H O muydu? Kültür, sosyallik on bir. Konuş bakalım ya, bir şekilde ikna edersin diye tahmin ediyorum. Etmezsem vuracağız mı? Hey, ne oldu? İhtiyar ikna oldu ihtiyar. Kanka seni almıyoruz dedik aynen. Seni hatta şuranı buranı kesebilsem iyi olacak da. Neyse. Tamam, şimdi bunlar gelip ekecekler. Doğru muyuz? Doğruyuz. Bak burayı halletmişler. Burayı halledecekler. Şurayı halledecekler. Şuraları da halledecekler. Bitti. Bu kadar. Bu kadar ya. Zor bir şey değil. Gerçekten zor bir şey değil arkadaşlar. Mesela Anna'ya diyeceğim ki işte kaynak taşı. E o benimmiş. Yani. Bir şeyler araştırdım mı ki acaba? Gemi iniş, iletişim, berber, alet dolabı. Yani şunlardan yapabilirim aslında. Ama daha buralara falan döşeyecekler. Hey, hey. Çeşitli de bunlar var. Güç, bakın güç sekmesi yine söylüyorum. Çok düşük arkadaşlar. Bu gücü bir fırlaması lazım yani gücün. Gücü fırlaması lazım. Özür dilerim, esnedim arkadaşlar. Yoruldum. Bugün iki bölüm şey çektim. Ee, erken kalktım bugün. Öncelikle erken kalktım bugün. Tamam mı? Bugün çok erken kalktım. Sonra yemek memek işte. Sonra iki bölüm Cult of the Lamb çektim. Ee, Cult of the Lamb'den sonra birazcık e, ne yaptım? Biraz oyun oynadım biraz. Ondan sonra da şu an görmüş olduğunuz gibi Rimworld'dan devam ediyorum. Bakalım bir tık şey yapabilirsem ikinci bölümü de çekmeyi düşünüyorum. Ama tabii yani belirsiz birazcık. Bunun silahı nerede?
Çekiç vardı bunun bak. Savaş çekici. Getirmemişler mi? Ben mi göremiyorum? Bu değil. Burada şu var yani en kötü. Metal Trader. Dur dur dur. Aha. Oğlum. Meok'le Hiçcan mı evlendi? Aga be. Adamlar evleniyor. Şimdi kankam bak. Bak bak bak. Şunları benden bir al. Ambrosa'ları benden aldı. Bunlardan da aslında çok fazla vermek istemiyorum. Oo, bunları falan da istiyor. Hmm. Şu otuz dört mesela. Yani şunları bir gönderelim abi. Anlatabiliyor muyum? Var zaten hani. Bunlar bu dursun, bunlar dursun. Mesela şu gitsin, şu gitsin, şunlar gitsin. İşte şunlar gitsin. İşte şunlar gitsin abi. E yüzde elli mi? yüzde elli mükemmel mükemmel. Ben bilmem abi. yüzde elli mükemmel olmasaymış. Kötü mesela bak bir tane daha. Onu da git, gitsin. Altınımız var. Çelik alabilirim. Bileşen alabilirim ki bileşen alacağım. Ne kadar alayım? seksen tane bileşen alsam. Üh. Ee, Pla çelik sekiz yüz tane alsak kuska para gitti lan. Dur abi şimdi. Bundan bin tane alayım. Tamam, bundan bin tane alayım. altı bin çeliğin hepsini almaya kalkarsak ne olur? yirmi üç bin. İki tane bundan vereyim. iki tane bundan vereyim. iki tane bundan vereyim. iki tane. iki tane bundan vereyim. iki tane bundan vereyim. iki tane bundan vereyim. Yetmiyor. Yetmiyor arkadaşlar. Yani şundan hadi yüz dokuz tane versem on üç bin. Şundan iki yüz doksan dokuz tane, üç yüz doksan dokuz tane versem ucu ucuna kurtarıyorum. Ama bütün param gidiyor. Şu plaçele bin değil de beş yüz yapalım ya. Yani böyle daha sağlıklı. Şunu verelim. Uranyumu da verelim. Ama neyse hepsini verelim. beş yüze cebimize mi kalsın? seksen bileşen. Çelik, uranyum, uranyum. Tamam abi, yapacak bir şey yok.
Harbiden yapacak bir şey yok. Ee, ben peki neden bunu aldım? Hemen şimdi oraya geliyorum. Arkadaşlar zırh yapacağız. Nereden yapacağız? Yapamayacağız mı? Yo, yapıyoruz işte. Kurşun geçirmez kask, kurşun geçirmez yelek, pantolon. Bak. Ona bir bak. Wild Man. Kurşun geçirmez kask arkadaşlar. Kaç kişiyiz? yirmi tane yapsın. Kurşun geçirmez yelek. yirmi tane de bundan yapsın. Kurşun geçirmez pantolon. yirmi tane de bundan yapsınlar. Tamam. Kim nerede neymiş? İnsanlar gelmiş arkadaşlar. Çıplak. Ateş manyağı. Çıplaklık sever ateş manyağı. Oğlum. Bak bak bak. yüzde elli mi? Vallahi hepsi yüzde elli. yüzde otuz dört. Sen gelme. yüzde yirmi. otuz. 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 Kanka şunlara falan Tony gelse otuz. Sen yirmi. Dayı bu, bu affetmiyor ya. Bu her türlü otuz otuz dört gene iyi bir rakam. Gel abi. Ben bunları ateş etsem birazcık. Ölürler mi? Nestro. Aa dur, evcilleştirme. Ama onun puanı yetecek mi? Hayvancılık güç mümkün değil, yetmez abicim ya. Ben de bakıyorum dalga mı geçiyor benimle acaba diye. Haydi bakalım. Tamam o bir. Şöyle gelelim. Adamda silah var lan. Nasıl silah var lan? Tamam o düştü. Paul. Sen bunu esir al git. Umarım siz tutuklayabilirsiniz ya. Biri tutuklayamayacak da. Bakalım o biri hangisi. yedi saate gider o ya. Bak Mert tutuklayamadı. Oğlum buna bir koysa ölürler zaten bu. Vur. Ya al. Bir tane vursan ölecek zaten bu. Vurma vurma. Git yumruk at. Şunu azıcık stabilize et burada. Senin tıpın vardı altı beş. dört saat değil de yani yedi sekiz saat olsun. Esir alak gidek. Güzel oldu bak bunlar.
Ne yaptı? on iki saat. Tamam abi. Hiç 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 tutuklu. La hala bu atar mı yapıyor sana? Vur. Esra. altı saat. Ölürsen ölürsün oğlum. Vallahi hiç umurumda değil. Teki gelebildi rahat rahat. Ee, bu geldi. Bu daha getiriyor mu bunu? Yapacak bir şey yok. Gidebilirsin. Şimdi bu ateş manyağıydı. Kadın. Dilsiz. He, işte o olmaz. Yapamayacaklar. Ateş manyağı. Yok ya, ben bunları almayayım abi. Vallahi ben bunları almayayım. Ben bunları alırsam sonra sıkıntı çıkar. Biz bak aynen aynen hocam ya. Aynen ya. Aynen ya. Olay budur ya. Akciğer, böbrek. Heh. Omuz. Omuz. Bacak. Bacak. Kalp. Bitti. Pol bunu getirebildi. Tebrik ederim. Kanka sen şunu tedavi et. Ölecek yoksa o. Bu. üç saat var. Sen git. Ee, sen de bunu tedavi et. Halledebilecekler mi pek emin değilim ama. Tamam, o kurtuldu. Bunu da kurtardık. Tamam, ikisini de kurtardık. Kanka sana bir tane veriyoruz. Mavi derken. Ama mavi onu vuramazsan sık oğlum. İntikam da almıyor ha. Hadi. İntikam alsan oğlum. Bu da ölecek. Hala kovalıyor ki mavi yiyecek. Vur lan mavi. Vur aslanım. Bakayım. Saçma ama işte ne yapalım. Ee, sana da bir tane verek, sana da bir tane verek. Sonrasına bakacağız. Sen, sen bittin oğlum. Yapacak bir şey yok. Maviciğim, gider misin canım? Ölecek hala gelmiş orada takılıyor ya. O hepsi ayrı dert oğlum bunların ya. Vallahi bak hepsi ayrı dert. Daha bu yatıyor mesela. Senin Ne diyeyim yani bunlara? Güzel oluyor lan bu arada. Tam ki kafeteryaya dönüşüyor yani ortam. Ortam harbiden tam bir kafeteryaya yavaş yavaş dönüşüyor arkadaşlar. Ee, sen tamam, sen de iyisin artık ya. Gel sağ sağ olsun bu da. Tık tık. Bundan bir tane alayım da. Bunu da alayım. Tık. Ne aldık? Omuz. Bacak. Sonra da öldürelim. Ne yapayım? Sen gel abi. Gel abi. Ee, Orhan'ı da öldürelim. Ne yapalım? Yangından kaçma olur olur. Yangından kaçılır geri gelilir. Öyle şeyler. Olabilir böyle şeyler dostlar. Şuraların bir tamir edilmesi lazım. Bu da haraç toplayacak. Oğlum bizde haraçlık bir şey yok lan. Şunları götürün diyeyim mi? Ama şey var değil mi şimdi? Bunu kurşun geçirmez pantolon. Yapıyorlar. Yapıyorlar, aynen yapıyorlar. Tamam. Yani yapıyorlar ama biz bir şey yapamıyoruz. Daha bitiremediler çünkü. Zor herhalde yapımı. İyi bak bu arada. Gerçekten çok güzel durdu. Bayağı malzeme harcadık buraya ama güzel durdu. Bundan sonra kafeterya için net abi budur. Net. Bir boya olsaydı aslında boya da ekmek lazım değil mi? Şuraya da boya mı ek? Şura sulak bir yer. Burayı kullandık. Şuraya boya neden olmaz? Değil mi? Ama bu sefer de çok fazla tarım insanına mı ihtiyaç olacak?
Yani sanki çok tarım insanı lazım olacak gibi çünkü bak bunlar ekilmemiş. Gördünüz mü? Şura yapılmış, bura yapılmamış, ee, bura yapılmış. Mesela şu pirincin birini aslında kaldırabilirim. Ama fark ettiyseniz <clears throat> hiç şey kalmıyor. Bak hiç materyalim yok. altı yüz tane bundan var. Güzel yemek var biraz. Bundan birazcık var. Her şeyden biraz biraz var ya. Ben anlamadım hocam. Ama abicim hepiniz böyle böyle harcarsanız olmaz. Dur, askıya almayalım. Mesela şunu kopyalayayım. Ha, bunu buraya yapıştırayım. Diyeyim ki mesela bunu yapmasınlar. Nasıl fikir? Bence olabilir. Buraya mesela Cüruf Erit. Bu he. Buna bir tane daha yap abi. Açalım bunu. Yani olabilir. Ee, bunda sıkıntı çıkmış. Neyinde sıkıntı çıkmış? Bacağında sıkıntı çıkmış. Tamam, önemli değil. Bunların peki genetiğinde acaba iyi bir genetiği olan Hmm, bakıyorum. Buradan şey yapabiliyor mu? Flabe. Flabe kim? Aa, bununla manitaymış la bunlar. Aga be. Olmadı bu. Fraksiyon lideri. Paul. Kim bu mesela? Cansız. Cansız. Tarafsız. Ya bunlar hala tabii ya. Gerçi değil mi? Şeyi dövmüşlerdi. Nerede Ali? Ali'yi dövdüler. Ali sana bir şunu vereyim hadi geriye. Güzel çelik yelek üretimine, çelik zırh üretimine başladık arkadaşlar. Bu hoş bir şey. Bu çocuğun da neden sürekli morali bozuk ben anlamadım ya. Gerçekten oynamak istiyor. E oynayın abicim, anla gel. Oyna. Yani ne çocukla ne oluyor yani oynayınca?
Tamam. Bak olay iyi. Şu havalandırma sistemi güzel. Odaların hepsi yirmi bir abi. Bak bura on dokuz, o da normal. Robotlar mobotlar. Bunu öldüreceğiz ama nasıl öldüreceğiz? Çılgın işçi. Hadi bakalım. Şunu da sökemedik. Daha orada öyle bir sıkıntı var. <laughs> Bundan dört bin tane var. Bundan on üç bin tane var. Ya hayvanları aldın mı bitiyor gidiyor abi direkt. Bu da ölecek. Öldü. Bu şimdi çok pis triplidir ha. Bak oğlum Philips. Organım çalındı. Eşin öldü. Arkadaşın öldü. Aga be. Ama çıplak olduğu için hala çok deli pozitif bonus alıyor ya. Saçmalığa bakar mısınız? Eşi ölmüş ama genetik özellikten dolayı fixliyor yani birbirini. Yani bunun ruh hali aslında şuralarda falan filan olması lazım. Yani şu eksi doksan iki <laughs> olmazsa mesela bak gördün mü? <clears throat> Sen de gittin hocam artık. Artık gitti. Tamam. Tamam. Bu bölümde yirmi altı dakikalık olsun dostlar. Ne yapalım? Zırh üretimine girdik deriz. Falan deriz filan deriz. Hayvan pisliği de yani birazcık arttırmalı mıyım acaba? Yani giriyor ama bir tık arttırmak fena olmayabilir. Evet dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur diyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.